Evet değerli Trabzonspor 61 Karadeniz takipçilerimiz, şu anda Araklı'dayız. Trabzonspor'umuz
Biraz daha kenara.
Rize Spor deplasmanına giderken Araklı'da taraftarımız muhteşem bir coşkuyla karşılıyor. Şu anda burası Araklı. Gün içinde Araklı haberleri yayın yapmıştı. Araklı haberleri gün içinde yayın yapmıştı. Trabzonspor 61 Karadeniz olarak biz de yayına hazırız. Şu anda canlı yayın yapıyoruz. Araklı'dan taraftarlarımız Trabzonspor'u bekliyorlar, uğurlayacaklar. Rize'ye yaklaşık 51 kilometre Araklı'dan, yani 51 kilometre deplasman sayılmıyor ama sonuçta kardeş, dost Rize Spor'umuz. O da kardeşimiz, komşumuz Rize Spor'umuz. İnşallah iyi bir maç olur ve galibiyetle döneceğiz. Şu anda emniyetimizin güzel mensupları. Emniyetimiz şu anda güzel sağlıyorlar.
Eyvallah.
Yok, yok, yok.
Otobüs kesilecek.
Evet, evet.
Geri çıkın biraz, tırlar çıksın, hadi geri çıkın.
Geri geri.
Bak önümüz açıldı. Ona göre.
Eyvallah.
Evet. Değerli muhtarım. Evet. Değerli muhtarım. Değerli muhtarım şu anda yine her maçta olduğu gibi her maçta olduğu gibi değerli muhtarım da yine karşılıyor. Muhtarım, şu anda Trabzonspor 61 Karadeniz sayfası olarak yayındayız. Muhtarım, neler söyleyeceksiniz? Taraftar güzel.
Adaşım Ahmet, görüyorsun şimdi bu aşkı, bu sevdayı. Trabzonspor'umuza başarılar diliyoruz Rize Spor maçında. İnşallah yeneceğiz, 3 puan alıp geleceğiz ve şampiyonluk yolunda emin teşekkür ederim. İnşallah iyi bir sonuç alacağız bu akşam.
Teşekkür ederim muhtarım.
Yer yok bordo mavi.
İnşallah. Görüyorsunuz muhtarımızdan, Araklımızın. Evet, şu anda bayraklarımız, bordo mavi bayraklarımız. Evet, bordo mavi bayraklarımız şu anda.
Hadi be, hadi be.
Evet, Araklı'dan şu anda canlı yayındayız.
Evet. Evet, Araklı'da. Evet, Trabzonspor geliyor. Trabzonspor geliyor. Biz de Haber 61 olarak, Haber 61 olarak, Trabzonspor 61 Karadeniz olarak Araklı, Araklı Bordo Mavi. Araklı Bordo Mavi. Evet. Evet, evet, evet. Araklı Bordo Mavi. İsmail ileri. Evet. Yerco Bordo Mavi arkadaşlar. Yavaş yavaş arkadaşlar. Evet. Araklı'da göz gözü görmüyor inan ki. Trabzonspor 61 Karadeniz olarak.
Girme yola, yola girme. Girme yola.
Tamam. Tamam. Şu anda görüyorsunuz. Araklı burada çok kalabalık. Araklı'da tarihi bir gün yaşanıyor. Araklı'da çok kalabalık, tarihi günlerinden bir tanesini yaşıyor. İnan güzel bir atmosfer. Gökyüzüne çıktı abi, daha da yukarı çıktı.
Hadi, hadi duracağız.
Konyalı. Bunlar bilerek çekmişler herhalde buralara.
Bunların Allah iki tane versin ya.
He ya.
Bu adamlar, ha bunları buraya bir... Ne bilerek ya?
Yayınımız buradan kapanıyor. Sürmeli'den yayına geçeceğiz arkadaşlar.